Ben her zaman söylerim işte, anne yemeğiyle olur mu? Olur kardeşim. Olur. Yani o hiçbir şey yapamazsan anne yemeğine özel rica edersin annenden. Şöyle yapar mısın anne, böyle yapar mısın anne? Annen yine onu da yapar. Ben sadece şunu demek istiyorum. Olur ya bir şekilde annen bir yemek hazırlamış evde. Sen o yemeği beğenmeyip ya da o yemekten dolayı annene sarf edeceğin bir söz ya da yemeği yapan kimse ya da babana sarf edeceğin bir söz ileride gerçekten çok büyük pişmanlıklar, böyle büyük bir vicdan azabıyla karşına çıkacak. Düzeltebileceğin bir zaman olacak mı? Belki olmayacak. Belki böyle dur annemi arayayım da gönlünü alayım diyebileceğim bir annem belki yeryüzünde olmayacak ya da başkası. O yüzden vakit geçmeden, bazı pişmanlıkları ileride yaşamadan şimdiden sırf böyle küçük ve sığ kazanımları uğruna bence ne anneleri ne de çevreye kırmaya gerek var. Dediğim gibi yani o yemeğin içerisindeki zeytinyağı inan hiçbir şeyi değiştirmiyor arkadaşlar. Her şeyi ben her zaman söylerim. Benim şiarım budur. %99 bu işin antrenman. Antrenmanı iyi yapan adam abi ekmekle de yapıyor, gofretle de yapıyor, her şeyle de yapıyor antrenmanı iyi olan adam. Antrenmanı iyi olmayan adam o şeyin içindeki amino asitin gramajını bile hesaplasa yine de olmuyor yani. O yüzden hiç kendinizi kandırmayın. Bu şekilde diyelim, bu soruyu da geçelim.